Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün bir seviye 50.000 kupa kastığımız hesabın içerisindeyiz. Ve bu hesabımızın içerisinde 230.000 altınımız şu anda var arkadaşlar. Ve bu hesapta altın kostümler alacağımı söylemiştim. Aslında güzel kostümleri olan karakterleri almayacaktım ama dayanamadım arkadaşlar. Ana hesabımda Mortis'te altın kostüm yok. Bu hesapta aslında gece cadısı Mortis kostümü güzel bir kostüm. Elmasla alınmış bir kostüm. Ne zaman aldığımı hiç hatırlamıyorum. Ama ben bu hesaba bir altını yapıştırmak istiyorum. Siz yorumlarda yazmıştınız abi Mortis al diye de. Yani Mortis yazanlar vardı. Bu yüzden bugün ben Mortis karakterini almak istiyorum. Şöyle ben Mortis'i bir arayayım şurada. Siz de o sırada ne yapabilirsiniz? Videoya like atabilirsiniz. Benim için çok güzel olur. Mortis'i geçtim ben değil mi? Mortis neredesin abi? Mortis kayıp. Mortis. Mortis göremiyorum şu an. Şu an kör oldum. Kör oldum. Mortis nerede? Ah şurada gördüm. Tamam. Şöyle 10.000 altını buradan çatır diye vereceğim arkadaşlar. Mortis'imizin gümüş kostümünü öncelikle alıyoruz. Aldıktan sonra şuradan direkt şöyle bir koleksiyonu gördüğüm. Yine Mortis'i deli gibi deli dana gibi aramayayım. 25.000 altın buradan buna da vermek istiyorum. Saf altın Mortis kostümünü bu videoda bu şekilde almış olduk ve bu hesabın ilk altın kostümü bu şekilde altınımızda 194.000'e düşmüş oldu. Şapkalı mı seçelim? İkisini de deneriz ya. İkisini de deneriz. Şöyle şapkalı halini ben aldım. Daha sonrasında şapkasız da alırız. 500 kupadayız. 500 kupada maçlar yapmaya çalışacağız. Bakalım. Savaş topunda. Güzel eller inşallah çıkartırım yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir seviye bak 3800 canım var. Canım baya bir az. Ultiyi kasıldıktan sonra belki bir şeyler olur ama o ultiyi kasana kadar benim birazcık bir canım çıkacak muhtemelen. Bu yüzden kaça kaça bol bol kaça kaça oynayacağız. Derken o sırada şeye kafa attık. Bir saniye, bir saniye. Sakin olmamız lazım. Canı ben böyle bol bol dolduracağım arkadaşlar. Yapacak çok bir şey yok. Allah'tan bu süper dash var. İleri doğru gidebiliyoruz yani. O konuda iyiyiz. Şuraya bir ulti. Hocam be. Şöyle. Baksana 900 vuruyorum bu arada. <laughs> Bayağı az vuruyorum ya. İnanılmaz az vuruyorum. Evet, ilk golü güzel bir şekilde geldi. Altın Mortis güzelmiş bu arada ya. Ben Mecha Mortis'le oynuyorum bayağıdır. Ama bu da güzel abi. Bu da sarıyor. Ömer yine toksiklik peşinde. Şöyle bir ulti şeyi oyunu yapabilir miyiz ya? Tamam burada Bibi. Şöyle bir yemek istemiyorum. Bir saniye. Ne oldu? Bibi'ye kesemedim mi? Az can. <laughs> Adam delirmiş olabilir orada bir ufak. Abi bir zıpla abi dur bir canım cicim be.
Aa, gol hemen gelmesin ama ya. Şöyle bir... Abi bir kişiye de ulti atılmaz ki ama atasım gelmedi arkadaşlar ya. Hiç atasım gelmedi. Orada diğer adam ölmeseydi ikisine birden atsaydık. Neyse tamam. Bu şekilde bir tur daha bekleyelim madem yani. Top zaten geri dönmüş. Bize. Base'e geri dönmüş. Bibi nerede? Bibi nerede yatıyor? Bibi hep bir yerden yatıp böyle birine bir anda anlık bir avlama peşinde ya. Farkında mısınız onun? Solda olabilir bu arada. Solda olabilir. Bibi şuradan çıksan hadi ya. Seni bekliyorum bro. Aa, oğlum adam en gerideymiş. Burada değilmiş. Bir saniye. Oğlum yine bitirdiler ya. Ben çok fazla bekliyorum galiba değil mi? Hata bende abi. Bu kadar fazla beklersen olmaz. Bende can yok. Bir tane Ember Alevi yedim sadece bu arada. Evet doğru. Tamam. Tamam bu sefer gideceğim. Bu sefer gitmem lazım artık. Bu sefer o adamlara da alacağım. Yani çok hasar veremiyoruz. Bu yüzden yine olmadı. Şöyle ben pasımı atayım ya. Hafiften pasımı atayım. Zor arkadaşlar işte oynamak zor ya. Can çok az. Verdiğim hasar da 900 olduğu için böyle biraz sığır gaming oluyor. <laughs> Yine 2 kill almışız bir şekilde. Bir ufaktan bir katkı var ama. Haydi bakalım. Bak bu sefer Byron'a koşarım ben ha. Byron'da biraz az bir can var. Onu oynanır da o da midde oynayacak şimdi. Bak öyle bir derdimiz, şeyimiz var. Olayımız var. Oo, adam direkt bastı. Bu sefer full rush'la oynayacağım ya. Çok durmayacağım yerimde arkadaşlar. Yani gol biraz galiba hızlı geldi. Şöyle yani baştan attık. Zaten rushlamaya gerek kalmadan atmış olduk. Altı kostüm harbiden güzelmiş ya. Bu arada kostümü değiştirmeyi unuttum. Kostümü de şapkası halinde oynayalım arkadaşlar. AFK mısın? Gerçekten mi? Yo, AFK değil. Oğlum bu kadar basit ölüyorum işte arkadaşlar. Bu kadar basit ölüyorum ya. İçine rushladım adam. Öldük yine. Yine öldük. Yapacak bir şey yok. Şöyle yakalar mıyız şunları? Şöyle bir tane daha ultiye çaktım abi ben. Beni bundan kurtarın. Kurtarın beni. <laughs> Zıplarsın ya orada be. Aa, ne yaptı o? Aga be. Byron'a bakar mısın? Allah hocam yakışmadı Byron. Byron yakışmadı. Şöyle bir. Tamam bak. Ulti aldıktan sonra yine bir ufaktan oyun dönebiliyor arkadaşlar. Ulti o yüzden önemli de. Tamam, kimse ölmedi. Yaşıyoruz. Hayattayız. Tamam gitmeyeceğim bir saniye. Acelemiz yok. Acelemiz yok beyefendi. Öndeyiz zaten. Niye acele edelim ki? Şöyle. İşte bak. O ikinci ultiyi atamadan çok seri oto spamlasalar bile ölüyorum. Öyle bir zorluk seviyesi benim için.
Kanka kesemeyeceğim ben seni zaten. Yani ultiyi basmadım. Bassam da ölmeyecekti. Gerek de yoktu. Yani doğruyu yaptık hocam. Bir tık. Şimdi topu alıp atabilme ihtimalim nedir? Canımız çok az. Galiba öyle bir ihtimal yok gibi arkadaşlar. Tamam güzel. Tanklıyorum. Şu canımla tanklamaya çalışıyorum. Evet güzel, bu maçı da kazandık yine. Çok da sıkıntı değil ya bizim için. Bir şekilde dönüyor yani maç. Bu sefer hasar da verdim bu arada bak. Bak hop bizim hareket. Hop. Bir ulti daha. Double kill burada. Sonrası o dandik şeye ölü. Hadi bakalım hocam. Bir Brock var karşıda. Karşılıklı Brock'lar. Bibi ve Leon. Ben abi Leon'a geçsem mi ya? Abi Leon bana çok vuracak be. Tek atar diyenler artı bir. Hocam tek atabilir. Şöyle aynen. Bir ufaktan bir öldük. Güzel bir ulti geldi orada. Gol mü gelecek? Olsun tamam, güzel açıldı orası. Oradan iş yapıp halledebiliriz, ilerleyebiliriz. Hocam şöyle ben de bir ufaktan bir dalayım. Böyle bir ufaktan yalandan dümenden bir pas gelir mi? Gelmedi. Peki. Şöyle şunu bir alayım ben bari. Heh, tamam. Hayda, böyle de gol atma adam, ayıptır be. Yazık günah be kardeşim be. Adam ağlıyor şu an. Adam ağladı şu an. Üzüldü adamı. Üzmeyin adamımı. Abi gittik biz buradan. Anam zıpladı. Anam zıpladı adam. Benim ultime bir it var. Abi bir dakika, o klon. Bu gerçek değil. Kanka nereye sıkıyorsun? Ayıptır sorması. Hop. Şak şak. Abi bir dakika ama gol atmasın adam tabii. Gol atmaması önemli. Ben bir pas alacağım mı acaba ya? Allah Ömer vermiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak gol atacağım vermiyor bak. Şu an boşum. Kimse yok. Aa gol işte. Aa Leon zortlattı lan bizi. Oğlum ne yaptın lan Leon? <laughs> Lan hiç beklemiyordum oğlum. Niye böyle bir şey yaptın? Hayallerimle oynadı lan adam benim. Ayıp be kardeşim be. Bırak hadi bırak. Ya bırak hadi kardeşim. Top burada değil ya. <laughs> İnatla geliyor. Hayallerimle oynadı adam benim ya. Valla gol attım sandım arkadaşlar. İnanmıştım. Ama ve lakin olmadı. Bir ulti gelir mi? Geldi. Hocam seni bir alalım. Tamam mı? Şöyle Brock Bey'e bir pas verelim. Durum 1-0. Ben kasmam kendime. Şöyle. Ha, bunu da keselim bari. O kadar başladığımız işi bitirelim. Leon nereden fırlayacağım birader? Tabii ki oradan fırladı. Tamam sen git abi. Sen git sen. Bir trick shot denemesi. Leon çıkacak şimdi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir itim var ha ultiye. Buradan gol gelmesin ama bu saatten sonra olmaz. Abi burada bunları bir otoban edebilirim arkadaşlar. Aynen. Etti şu an. Şu an ettim. Çok güzel. Hayır hayır ya, hayır ya. Bir saniye. Bir saniye. Olamaz ya. Nasıl be abi? Olmadı be arkadaşlar. Başaramadık. Şimdi abi yine canım bitti ki be. Ansızın canım bitiyor. Şöyle ultiyi de çaktım hemen. Çok seri. En sağ attı topu. Tamam, kazandık arkadaşlar. Yine sıkıntı yok. Hallettik bir şekilde. Hadi bakalım. Oo, severim severim. Dynamike geldi aga karşıya. Primo pek hoş değil ama Dynamike'la ben idare edeceğim. Şöyle sola doğru gidebilir miyim ben? Teşekkür ediyorum. Dynamike beylere. Merhabalar efendim. Dynamike kilitlendi. Dynamike şok. Bro. Oğlum 5 hit mi atıyorum ben sana be? Ben bu arada hiç golü molü bıraktım ya. Savaş topu falan anlatıyorum ya arkadaşlar. Gol atmasınlar, adamlara dikkat edin gibisinden. Olay bu. Dynamike görünce Mortis. Onu anlatmak istedim. Öyle bir çalışmamız vardı. Dynamike gören Mortis adlı çalışma. Şimdi abi şöyle şuradan böyle ufak ufak. Öyle artık ama kardeşim sen de ayıp ediyorsun yani. Belli bir noktada ayıp etmeye başlıyorsun. Bir saniye. Mac gelecek. Evet. Beklenen Mac geldi. Hocam bir şamarladı Mac orada. He. Oğlum benim ulti pinkli gitti ki be. Bayıldık. Neyse takım halletti işi. Yine takımdayız. Seviye 1'de yine takımdayız. Ama ultimin boşa gitmesi hiç hoş olmadı ya. O beni biraz bir üzdü biliyor musun? Orada bir üzüldüm. Hocam selamünaleyküm seni ve aynen. Pas geldi. Gol geldi abi. Pas geldi, gol geldi. Çok hızlı oldu bu. İki gol üst üste geldi. O kadar altınla birlikte oynadık. Bir de ne yapacağız? Gece cadısıyla da oynayacağız. Yoksa bu kostüm üzülür abi. Bu kostümü üzmemek lazım. Güzel bir kostüm. Ben şöyle Surge'den bir ufaktan kaçacağım bu arada. Surge'den kaçıp Mike'a bir uçalım abi. Selamünaleyküm. Şöyle bir geri geldim. Çünkü Piper'cık onu bir destekledi. Piper bizim canımızı yaktı abi. Piper sıkıntı. Wow, oralar bir kırıldı. Abi şöyle alıp sağa vursam bence sen aynen solu tutarsın diye düşündüm. Doğru da düşündük. Güzel bir gol geldi. Golümüzü attık. Golü kaçırmayız. Bir Mortis olarak kaçırmamamız lazım.
Şöyle şunu hallettim. Bundan da kurtulduk. Evet, güzel bir pas. Evet, güzel bir kill. Ve ikinci gol. Çok hızlı bir maç oldu ya bu, güzeldi. Hadi bakalım. Oh vallahi her el bir tane atıcı gelmeye başladı da bak bu sefer bunu kesemem işte. Hani Grom'da şeyde aim vardı. Bu direkt alan hasarı attığı için böyle Barley'i bir ufaktan. Barley her türlü vurur. Bu da bizi yamultur. Gol mü atayım ben? Kesebilir mi beni? Mermi mermi mermi. Aha gol. <laughs> Topu geri verdi bana. Güzel. Bir şekilde yine aradan sıyrılıp bir atmış olduk da ben şu Bull'a gitmek istemiyorum. Mortis burada mı? Bilmiyorum. Mortis yok. Burada olsa atlardı artık. Evet. Aynen öyle. Şunları bir yemeyelim. Şöyle bir aldım ve <laughs> Bulut çok güzel zamanda kesti ya. Onun sayesinde girmiş oldu. Haydi bakalım, Mortis'imizle birlikte son kez maça girmek istedim. 550 kupaya ulaşacağız ama abi çok saçma ve ters bir kadro gel. Hiçbirine hiçbir şey yapamam ya. Öyle sıkıntı var. Yani şöyle ufak ufak ulti kasmam lazım. Mermileri harcatacağız vesaire. Penny'de de muhtemelen aksesuar vardır. O yüzden o da çok sıkıntı bana. Ay, güzel bir deneme. Hocam ben buradan bir... Bana bir bassaydın ulti be Erdem. Basmadım be Erdem. Şimdi bastı. Kaleye vursa gol. Kaleye vurmadı ama. Köşeye vurmayı tercih ediyor. Peki. Peki hocam, hiç sıkıntı yok. Olabilir. Anlık anlık vuruşlarda böyle şeyler mümkündür. Bro sen ne yapan? Tamam, güzel. Şöyle bir topu bir çıkartalım şuradan. Taret basacağım mı? Aa, taret bastı. Ama benim pek bir alakam yok bro. Güzel. 1-0 yaptık. Bu kadroya karşı şu an benim için iyi. Elimden geldikçe destek olmaya çalışıyorum. Oha. Oğlum ne oldu lan orada? Tam şu topu bir çıkarayım da ben. Bro 400 canına da rushlama artık bana ya. Aa, bana atladı. Ota bastı. Ota. Oğlum gol oldu yine ya. Ya yine de gol oldu ya. Adam ota bastı ama gol oldu ya. Vay arkadaş. Topa bilerek gitmedim ben. Orada. Tamam, boşa. Hocam tamam ya sen. Oha. Topu güzel attı adam. Tamam, attı attı. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bir mermim daha olsa bir de sağa atıp topu tutup gidecektim. Sonra ultiyle direkt vuracaktım ama çok gerek kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane kostüm denemiş olduk. Aslında altın kostüm yani bir tanesi. 2 tane şapkalı şapkasız denemiş olduk. Bir dakika, şunu bir değiştirmek istiyorum. Şöyle altınla birlikte kapanışımızı yapalım. Hatta şuradan da bir 1000 altın daha almış olalım. Bu şekilde altın kostüm videoları gelmeye devam edecek. Yorumlarda hangi karaktere altın almamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.